Halka arzların e, kurumsallaşma yönünden şirketler açısından ciddi avantajları var. E, özellikle aile şirket yapısının çok fazla olduğu Türkiye'de e, bu tür yapıların kurumsallaşarak belli bir anayasa çerçevesinde şeffaflaşmasını sağladığı için Türkiye'deki e, kurumların önünü açıyor. E, gelecek nesillere de aktarıyor. Onun dışında halka arzlarda tabii uygun kaynak temini söz konusu oluyor. Uygun kaynak temini eğer yatırımlara yöneliyorsa, ki son dönemdeki düzenlemeler de zaten bunu zorunlu kılıyor. Dolayısıyla da e, o uygun kaynaklarla ciddi yatırım aynı zamanda da tabii pek çok istihdamı da beraberinde getiriyor. Bunların da yarattığı vergisel e, avantajları da devlet e, kaynağa dönüştürebiliyor. Normalde e, bugüne kadar borsada istikrarlı olarak devam eden şirketlere baktığınızda son dönemlerde enerji şirketleri ciddi büyük yatırımlar e, yapmaya başladı. Onun dışında geçen yıl özellikle kırk, kırkın üzerinde biliyorsunuz halka arz oldu. Bu halka arzlarda e, baktığımızda e, sürdürülebilirlik alanında e, gelişen şirketler ön plana çıktı. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarında e, artışlar var. Dolayısıyla son dönemdeki e, sektörel yapı bu diyebilirim. sekiz milyona yakın yatırımcı var görünüyor ama bunun yani yaklaşık altı milyonu e, finansal okuryazarlıktan tamamen uzak, sadece yani çok küçük rakamlarla e, yatırım yapan insanlar. E, geri kalan iki milyonun da yüzde onunu geçmez finansal okuryazarlık diye düşünüyorum. E, o yüzden finansal okuryazarlığı aslında artıracak e, çalışmalar yapılması lazım. Bunu da tabii borsanın ve S P K'nın e, üstlenmesinde fayda var.